Evet, şimdi e, e, geometri bilgilerinin bulunduğu bir e, T X T dosyasını nasıl içeri alırız e, onu göstereceğim. Öncelikle dosya formatına bakalım. E, dosya formatında e, hangi bilgiler mevcut? X, Y, yarıçap, A bir ve A iki. A bir ve A iki e, bizim spirallerin e, giriş ve çıkış değerleri. Evet, hemen e, örnek bir somaya baktığımızda bunun koordinatlarını bulalım. Evet. Koordinat bilgisinde bakın gördüğünüz gibi X, Y'yi buraya yazdık. Yarıçap bin yüz, o değeri yazdık. E, dört yüz otuz e, A bir değerimiz, yani e, bir ileri e, spiralin değeri, geri spiralin değeri de A iki şeklinde e, listemizi oluşturuyoruz. Burası önemli. A bir ve A ikinin yerine dikkat edin. Buraya L S değerini girmiyoruz. A değerleri olacak. Bu şekilde someleri e, T X T dosyasına döktükten sonra buradan çıkalım. İstram'da Tools menüsünden Converters e, sekmesine tıklıyoruz. Burada Horizontal Design e, yazısına tıklayıp Import kısmında burada e, birden fazla e, format mevcut. Bizim kullanacağımız format bu. E, burada bu formatın nasıl gözüktüğünü anlamak için soru işaretine tıkladığımızda burada nasıl oluşturmamız gerektiğini bize söylüyor. E, X, Y, e, R ve A bir, A iki şeklinde. Biz de ona göre hazırladık. Burada e, değişik bir sürü format var. Öğrenmek için soru işaretine tıklayın. E, nasıl yapmanız gerektiğini buradan görebilirsiniz. Ama Türkiye'de kullanılan e, format bu şekilde. Buradan e, dosyamızı seçiyoruz. T X T formatında olacak. E, burada OK dedikten sonra e, dönüşüm tamamlandı. Buradan çıkabiliriz. Koridora tıklayıp koridordan Horizontal Design menüsünden isterseniz buradan direkt aç diyerek oluşturduğunuz e, J E J formatı, yani e, güzergah formatını direkt çağırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Güzergahı kendi oluşturdu. Ya da burayı sıfırlayalım. Evet, güzergahımız gitti. Ee, yine Horizontal Design bu sağdaki e, menü kısmından Files'a tıklayarak Horizontal Design Files kısmından Add, Insert ve Load kısmında e, önce e, Add diyelim. Add ile diğerlerinin farkını görmeniz için Add diyelim. Add dedim. Bakın burada birinci değil ikinci e, eksene bunu atadı. Yani add dediğimde benim ilk eksenimi koruyor. İkinci eksenime, e, ikinci güzergahıma e, bu dosyayı eklemiş oluyorum. E, Bunu yine sıfırlayalım. Bu sefer load kısmını deneyelim. Load dediğimde bakın şu an bir tane eksen mevcut. E, load deyip çağırınca e, direktman e, eksen bire güzergahımı atamış oldu. Bu kısma dikkat edin. Yani birden fazla e, ekseniniz varsa ona göre e, dosyayı buradan yükleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.